Vlog çekeceğimi unuttum. Bu yüzden ben çoktan yani makyaj falan yapıldı. <laughs> Saç da yapıldı. Yani gösteremedim. Yapacak bir şey yok. Buradan devam. Evet, şimdi Marmara'ya geldik. Şimdi İpek'i bekliyoruz. Geldim. Evet, geldik. İndik yani.
İlk treni kaçırdık.
Yapacak bir şey yok. Saniyeyle falan o da yani.
Evet.
Evet, şimdi İkra'yı aldık. <laughs> Yani İkra bizi aldı galiba. Ataköy'deyiz.
Geldi. Oha, geldi.
Geldi, biniyoruz.
Şimdi bomboş trene bineceğiz.
Daha çekiyor mu? Şimdi M dörtteyiz. Marmara'dan indik. Evet. Evet, geldik. Şimdi
Neredesin?
Niye arıyoruz?
Hayır, hayır yukarı çık, biz yukarıdayız, gel. Bizi göreceksin, çıkacağız, ben yukarı çıkacağım.
Ya ben yok. Çekeceğim. Bir dakika.
Bir mi?
Şimdi Ömer gelecek.
Kaç durak kaldı yani?
<laughs> Geldi o da. Oo.
Ah. Tamam.
Evet, gang toplandı. Hayır, bu kadar kişi değiliz ama işte.
Yanlış çıkıştan gidiyorsun.
Ay.
Ben çıkacağım. Doğa beni bekleyin dedi de. O Akasya şeyle gelmiyor mu? Arabayla gelmiyor mu?
Estetik Mentos duvarı bulduk. <laughs>
Ekşili mentos.
Ha, yürüyen yol.
Yürüyen yol. Havalimanındayız. Çok havalı.
Oğlum şöyle yürüsek ne değişecek Allah aşkına? Oha, çok hızlı lan, çok güzel. Çok iyi.
<laughs> Çok iyi lan.
Çok havalı abi. Akasya level atlamış.
<laughs> Burası direkt Akasya'ya mı çıkıyor lan?
Evet.
Metro değil mi burası?
Azıcık azıcık daha yürüyeceğiz, Akasya olacak.
Ee, ben hiç gelmediğim için.
Bir, bir, bu bir ilk olacak.
Evet. <laughs> Evet. Şimdi Akasya'ya geldik.
Akasya'ya geldik arkadaşlar.
Giriyoruz. Ne yapıyor abi?
Bence de ya.
Evet. Evet, şimdi A V M'ye girdik ama ne yaptığımızı biz de bilmiyoruz.
Sen beni zorladın yani.
Terasa geldik.
Oo, bak babam babayı kaptı.
Oraya oturursam belki de bizim müşteri sen. Şimdi neden T C'ni nasıl ezberlediğini
Max aktivite. Ömer numara yapıyor buradan yani. Ve biz çözdük olayı yani.
En üste koydu ha.
Kralı çekeceğim.
Yine en üstte ben saymıyorum.
Bu ne abi?
En üsttekini göster.
Şekil yapıyor.
En üsttekini. Bak ben dedim abi yine en üste geldi yani değişmiyor.
de.
Abi biliyoruz numaranı, anladık.
Biliyoruz numara.
Minik kelebek geldi.
Ne yiyeceğiz?
Nihal asosyal misin? Bırak telefonu.
Doğa.
Şimdi bak doyuru yiyebiliriz.
Şimdi terastan kalktık. Bayağı bir kamerayla fotoğraf çekindik.
Ö- Ömer kendi hayatını yalnız adamı izleyecek.
Oo evet.
Çeksene.
Ne?
Date'teler onları çek. Kimler?
Şu önde bak gidiyor.
Bir de uyumlu giyinmişler abi.
Ha. Şimdi asansör bekliyoruz.
Böyle
Biz varız asansörde, evet.
Yani bize mi çeksen sen?
Çekti. Nihal indik Nihal rezil olacak.
Burada değil.
Burası değil, bir iki daha bekleyeceğiz.
Şimdi sipariş verdik, bekliyoruz.
Sesi alacak
Doyuyo'ya geldik. Şimdi yiyoruz. Yani bayağı bir zamandır yiyoruz ama.
Bu ne?
Oh, afiyet olsun.
Evet niye?
Barbekü.
Böyle.
Mercimek çorbası getirmişler lan.
<laughs> Kendine bir mercimek çorbası ben.
<laughs>
Gülşah dinle.
Heh.
Evet Nihal.
Anlatıyor.
Anlatacağım gülüm.
Evet, bitti.
Dostum sen niye
Doğaya yemek sonrası enerjisi gelmiş.
Bir tane şey ben yedim.
Saat üç oldu, hala oturuyoruz. Ömer acılıyı çok beğendi.
Ömer.
Evet, şimdi buraya geldik. İste gönlümü, sev yoluna.
Asansör yukarı çıkıyor. Sonrakine bineceğiz, tamam mı?
Bunlar içecek aldı. Ben Kadıköy'den alacağım.
Ben çikolata, e, çilekli milkshake aldım.
Evet. Sen ne aldın Doğa? Doğa da çilekli milkshake almış.
Tam bir topsun Emre.
Hmm. Bu eleman su aldı.
Levi kafele. <laughs> Tam bir topsun. Abi su yirmi
Ne
Ben şu
lira.
aldınız?
kadarcık suya yirmi lira verdim.
Bu yirmi lira. Su yirmi lira ve o kadarcık.
Dur elini
Parası Ben üç liraya Hamidiye alıyorum.
Ne aldığınızı gösterin.
Ne?
Altı.
Oo.
Çok cüte. Evet, şimdi kalktık ve Kadıköy'e geçiyoruz.
Evet.
Öyle. Doğayı burada uğurluyoruz değil mi?
Ben gideceğim.
Aşağı ineceğiz öyle.
Beni
Evet.
Kız Zeytinburnu'nda oturuyor.
uğurlayacaksınız. Benim minik on iki yaş minik kelebeğim.
Ben abi
Ne?
Tuvalete geldik. Pembe. Bekleyiş. <laughs> Yani bak. Şimdi tuvaletten çıktık.
Money talk.
Ee, ve yine geldik aynı yola.
Sigma, Sigma boy, Sigma.
Kadıköy'e gidiyoruz işte.
Aa bir şey diyeceğim.
Heh.
Arkadaşlar herkes telefondan son ses Sigma boy açsınlar mı?
Ya.
Rezil olalım.
Aynen.
Gülşah şu an aslında bile rezil olduk. Herkes bize bak.
TikTok çekiyor.
Evet.
Salak ya. Önünden yürüyen yola geldik.
Ay çok havalı.
Çok güzel.
Money talk. Money talk. Ben yürüyen yolun vardır.
Kendini mi?
Ha? Sizi.
Nasıl hissediyorsun?
Koş koş koş. Gitmiyor abi, biz ne yapalım? <laughs> Oğlum bu da bitmedi.
Bu kadar yürüyor.
Geç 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 geç. Geç önümden geç.
Nasıl yürüyor? Geldi. O zaman geldi kanka, gel gidelim.
On, ne yüz bin liralık araç seni almaya gelince anlıyorsun bir şeyler başardığını.
Money talk.
Son dakikada yetiştik. Evet arkadaşlar. Çıkıyoruz.
Arda Güler'in olduğu ülkede kendinden yürüyen merdiven varmış. Money talk.
Bravo Arda Güler.
Money talk.
Evet, çıktık sonunda.
Manzara manzara. Ben İstanbul'un.
Evet abi, Kadıköy'de böyle hoş bir yer yani.
Oğlum geçen sene ben burada fotoğraf çekilmiştim lan. Aga be. Money talk.
Seviliyorsun İstanbul.
İstanbul seni hapsetmiyor.
Berra. Gel.
Ya lütfen ya.
Arkadaş. Evet su alalım. Evet lütfen su alalım.
Leş gibi susadım.
Leş gibi susadım.
Bir de leş gibi su tadı. Bakın en estetik saate denk geldik bu arada.
Deniz. Evet gerçekten.
Deniz üstü köpürür. Sen ağlama. Bir damla gözyaşın yeter. Sen üzülme gülüm.
Ağlıyorum.
Gamzemde güllerin yeter. Yollarıma
Taş koysalar döneceğim gözlerinden. Yaşlarını
Cami çok... Camiler çok garip lan ikisi. Cami gibi değil baksana.
sileceğim, sen ağlama.
İkra ağlıyorum ben. Niye? Rüzgardan. Böyle Kadıköy'de geziyoruz. Şimdi biraz yürüyeceğiz, sonra bir kafeye bir yere oturacağız. Evet, planlar ne?
Kafeye gitmek galiba.
Sanırım. Sanırım. I don't know.
Bakacağız artık. Karşıya götürürüz.
Saça bak. Oha, güneş ne güzel vuruyordu.
Bakacağız Bakacağız.
Sen kapatıyorsun. Evet, çok güzel vuruyor.
Evet. Bak. Gel şöyle gel. Yine galiba Kemal Usta Waffles'a geldik.
Şarj aleti var mı burada?
Burası çok güzel. Böyle çok güzel burası. Hep buradan yeriz. Hoş bir yer. Karar veremiyoruz.
Çok aşırı karar veremiyorum yani.
Şu var.
Şunun ne olduğunu bir sorayım ben abi. Abi.
Abi.
Buyurun değil mi?
Evet.
İçinde beyaz bir şey var.
Tamam işte o da böyle kremamsı bir şey ama güzel ya. Ben sevdim vallahi. Şöyle bir şey var kanka. Pasta gibi bir tık ama bunlar.
Pardon. Şu ne acaba?
Bir tane olabilir mi? Bir tane olabilir mi buradan? Buradan.
Ben de ondan alayım.
Evet. Ödedik gidiyoruz.
Çekemezsin.
Evet şimdi oturduk. En üst kata gelmişler. Niye en üst kata geldiniz? Yer yok diye mi?
Evet.
Ha. Galiba beğenmedi çok.
Ben şöyle diyeyim. Bunu alacağım.
Bye.
Asansöre bineceğiz.
Geldi.
Bye bye. Işığı çok kötü buranın.
Oh my god. My Sheila.
Evet. İki tane ikra var.
Money talks.
Oğlum dur, yakalanacağız şimdi.
My Şeylalarla vedalaşıyoruz şimdi.
Evet. Ben de vedalaşıyorum. İki haftalığına gelmişim, bir kere daha buluşayım yani, değil mi?
Başlayacağız yani. E tabi oğlum yani o kadar yol geldi. Ben
Allahu Teala haftaya da buluşmayı planlıyoruz nasipse.
Bence Afet ödeştik.
İkra, abi İkra ile vedalaşmayı bekliyorum.
Sonra tekrar.
Adam telefon konuşuyor.
Hadi bay bay.
Oha çok güzel.
Yürüyoruz da yürüyoruz burada. Yani Marmara'ya o kadar yolumuz var ki anlatamam. Evet, ben şöyle yapalım. Niye kanka? Bayağıdır yürüyoruz. Bayağıdır ama yani. O şekil. Evet. Just yürümek. Evet, divalar Marmara'ya geldi.
Act like an angel and dress like crazy.
Halkalı gelmeyecek.
Evet, bize daha var.
Ya da Ataköy'e inip Halkalı'da ineceğiz. Ay, Ataköy'de ineceğiz, sonra tekrar de yolcu, yolculuk etmiş olursunuz. Biliyor musunuz?
Bence binin Evet, İpek'le tek kaldık şimdi.
Sen gel.
Ee,
Gülşah beni yalnız bırakıp Küçükçekmece'de inecekmiş.
<laughs> babam gelmiş, ne yapayım?
Yakışmadı Gülşah.
Bu son. Evet.
Son.
Evet, şimdi e, ben Küçükçekmece'de indim. Halkalı'da e, inecek İpek'te. Babam Küçükçekmece'deymiş. O yüzden buradayım. Şimdi babamı bekliyorum. Geliyor yani. Evet. Çekemedim babamla konuştuğum için. Ama öyle. O zaman evde görüşürüz. Ya da arabada belki. Evet, vlog bitmedi. Ee, biz Migros'a geldik. Aldık.
Ne aldık? Sushi aldık.
Sushi aldık. Ben yani o sushi aldı yani ben de şey aldım. Onigiri.
Onigiri.
<laughs> Çok tokum ama yine de.
Onigiri. Ben tok değilim.
Yersin o zaman.
Kahvaltıyla duruyorum. Kahvaltı dedim de kahvaltı.
Oha ne? Son üç tane kalmış. Hepsini aldık.
Yok.
Bakın bitirmişler ya. Zenci almak istemiyoruz.
Kuzey Tonku.
Saçını kestirmiş diva. Evet, vlogumuzun sonuna geldik. Ee, artık hani bir genel olarak ne, ne yaptığımızı söyleyelim tekrardan. Hatırlamak istiyorum çünkü çok güzeldi bugün. Şimdi ilk olarak Marmara'ya bindik. Ondan sonra metroya bindik. Ee, Akasya, tekrar me- metro, Kadıköy. Ondan sonra e, Kadıköy'den sonra ne yaptık lan? Marmara'ya koştuk. Marmara'ya bindik. Sonra eve geldim. Yani direkt eve değil. Migros'a girdik işte. Sonra evdeyim. İzlediğiniz için teşekkürler. Gerçekten çok güzel bir gündü. Ee, bu hafta değil, haftaya yine bir iki buluşma daha var. Teşekkürler izlediğiniz için. Hoşçakalın.